Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı inanılmaz pratik, herkesin çok rahat bir şekilde yapabileceği inanılmaz kolay bir pasta tarifi hazırladım. Hem sunumu çok güzel, bir o kadar da lezzetli. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Rulo pastamızın keki için dört adet oda ısısında bekletmiş olduğum yumurtayı çırpma kaseme alıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum ve köpük köpük olana kadar çırpmaya başlıyorum. Yüksek devirde çırpıyorum ama şöyle ortalama bir iki dakika sonra üzerine yarım çay bardağı kadar ılıktan biraz daha sıcak olacak şekilde su ilave ediyorum. Ve gördüğünüz gibi mayonez gibi yoğun bir kıvam aldı. Normal mikserle ortalama sekiz dakika gibi bir sürede bu kıvama gelmiş oluyor. Önemli olan yüksek devirde çırpmak. Üzerine bir su bardağı artı bir yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde un ilave ediyorum. Bu tarifimizde kakao yerine puding kullanıyorum. Bir paket kakaolu puding. Eğer puding yoksa üç yemek kaşığı kakao ve ekstradan bir yemek kaşığı daha un ilave edebilirsiniz. Tabii eğer kakao kullanacaksanız da bir çay bardağı yerine bir su bardağı kadar toz şeker kullanmanız gerekecektir. Üzerine bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozunu ilave ettikten sonra çırpma işlemine başlıyorum. Un ve kabartma tozunu ilave ettikten sonraki aşamada çok fazla çırpmamak önemli. Eğer çok çırparsanız kekinizin havasını söndürürsünüz ve öyle olunca da maalesef hem iyi kabarmıyor hem de yeterince yumuşak olmuyor. Bu yüzden sadece unun ve kakaonun, yani kısacası kuru malzemelerinin karışması yeterli olacaktır. Kek harcını çok yüksek devirde olmayacak şekilde çırptım ve kıvamını spatula ile kontrol ediyorum. Çünkü çok fazla çırpıp havasını söndürmek istemiyorum. Büyük boy fırın tepsisine yağlı kağıdı serdikten sonra hazırlamış olduğum kek harcını fırın kağıdının üzerine döktükten sonra fırın kağıdının her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Benim fırınımda ortalama on üç dakika gibi bir sürede çok güzel pişti ama her fırına göre pişme süresi mutlaka değişir. Şöyle bir kürdanla kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmiş. Fırından çıkartıyorum ve soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Hem arası hem de üzerinin kreması için bir buçuk su bardağı soğuk sütü Çırpma kaseme aldım. Üzerine iki poşet krem şantiyi ilave edip katılaşana kadar çırpıyorum. Kremam katılaştıktan sonra üzerine iki yüz elli gram mascarpone veya kaymak, hatta labne peyniri de kullanabilirsiniz. Artık elinizin altında hangisi varsa. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar son bir kez daha iyice bir çırptım. Daha iyi bir şekilde dinlenmesi için buzdolabına kaldırdım. Hazırlamış olduğum kekin üzerine fırın kağıdını kapattıktan sonra ters çevirdim. Tabanındaki fırın kağıdını dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Fırın kağıdını çıkardıktan sonra keki tekrar normal haline çeviriyorum. Hazırlamış olduğum kremanın bir kısmını kekin içerisine sürüyorum. Daha doğrusu üzerine sürüyorum ama uç kısmını özellikle boşta bırakıyorum.
Kekin
Üst kısmı o kadar yumuşaktı ki fırın kağıdına yapıştı ama hiç sorun değil. Çünkü o tamamen zaten üstte olan kabuk gibi olan kısmıydı. Kekimin uç kısmı hariç kremayı her tarafına sürdüm. Özellikle uç kısmına sürmüyorum çünkü rulo yaptığımız zaman krema zaten ileriye doğru hafifçe gidecektir. Rulo kek yaparken eğer kekiniz kırılıyorsa bunun iki sebebi vardır. Ya fırında fazla pişirip kurutmuşsunuzdur ya da rulo yaparken çok sıktığınız içindir. Eğer çok aşırı sıkmadan rulo yaparsanız ve fırında da çok aşırı pişirmemişseniz kekiniz kırılmadan, çatlamadan kolaylıkla sarılabilir. Pandispanyamı çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi rulo yaptım. Servis tabağına alıyorum. Kalan kremanın hepsini kekin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada her videomda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için altın değerinde, biliyorsunuz zaten bunu her defasında özellikle bahsediyorum. Şimdiden yorum yapan herkese de çok teşekkür ederim. Bu videomu izlediğiniz halde YouTube kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Tabi sadece YouTube'dan değil, isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Kremanın hepsini pastamın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. İster çatalla, ister pasta tarağıyla şekil verebilirsiniz. Hatta bu haliyle bile oldukça güzel görünüyor. Bakın burada üzerine şekil verme kısmını gösteriyorum. İster bu şekilde normal bir çatalla, isterseniz daha pratik şekilde olması için pasta tarağıyla da aynı çizikleri üzerine oluşturabilirsiniz. Ama az önce belirttiğim gibi normal haliyle de gayet güzel görünüyor. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Vaktiniz varsa üç saat, vaktiniz yoksa da bir saat buzdolabında dinlendirin. Bir çay bardağı kadar kremayı küçük bir tencereye aldım. Kaynar seviyeye getirince üzerine bitter çikolata ilave ediyorum. Ocağın altını kapattım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırdım. Ganajımız hazırdır.
Bu arada pastayı ortalama iki üç saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Ganajım da tamamen soğuduktan sonra sıkma poşetine doldurup pastamın üzerine çizikler olacak şekilde sıkıyorum. Ben bugün pastamı sade olarak hazırladım ama siz isteğe bağlı olarak muzlu veya daha farklı meyvelerle, hatta çikolatalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Siz sormadan ben hemen cevaplayayım. Bu pastamızı ister bir gün ister birkaç gün öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Hatta dinlenince çok daha lezzetli ve kıvamı çok daha iyi oluyor. Pastamızın sunumu bu kadar. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve çok da lezzetli bir pastadır. Hemen şöyle masamın üzerine sildikten sonra sizin için direkt servise alıyorum. Tabii ki ganajı soğuduktan sonra da servis yapabilirsiniz ama hiç önemli değil. Öncesinde zaten pastamı güzelce dinlendirmiştim. Ve hemen her iki uç kısmını kesip ne kadar güzel göründüğünü de yakından göstermek istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Keki zaten yumuşacık, pamuk gibi. Kremayla da birleşince ortaya inanın çok lezzetli bir tarif çıkıyor. Zaten hem yapımı basit hem sunumu çok güzel. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İster özel günlerinize, ister çay saatlerinize, ister akşam çayınıza. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.